La sen beni kıvırtık kıvırtık aşağıdan yukarı çağırmadın mı kız cilveli? Şimdi böyle mahkeme duvarı gibi. Hayır nedir bu yani?
Ağrı he? Doğu Beyazıt.
Ha, sen beni ondan çağırdın.
Ha şunu bileydin.
Kavga mı edeceksin benimle?
Haksız mıyım?
İçeriden çıktım diyorum. Anlamay mısın?
Senden mi korkacağım? Ateş olsan düştüğün yeri yakarsın.
Deme. O zaman dur ben sağa bir düşeyim. Sen yan Asya.
Mustafa. Uykum var.
Oy Asya'm oy.
Ney Mustafa'm ney?
Mustafa. He anam.
En güzel anlarımın katili Saniye Hanım. Oy benim çileli başım oy.
Ana böyle çat kapı girilir mi? Allah'ın aşkına ana! Allah'ın aşkına!
Konuşmamız lazım. Gel.
Hani ne konuşacağız bu saatte? Sabah konuşalım. Yetmedi öğlen konuşalım. Ha yetmedi sabah bir daha konuşalım ama bu vakit konuşma vakti değil ana.
Neyin vakti?
Unuttu tabii.
Gel hadi.
Ana sen daha uyumadın mı? Sen uyumadın mı ana? Neden uyumadın sen?
Uyumay.
Gel diyorum.
Susmay. Gideyim misin Mustafa?
Geliyor misin Mustafa?
Mustafa gideyim misin dedim.
Mustafa gel dedim.
Vallahi ben içeride daha rahat. Vallahi daha rahat. Ana! Allah'ın aşkına de bana. La bu saatte ne konuşacağız?
Olmaz burada. Gel aşağı.
Oh, yanmış.
Yürü.